O söze dikkat etmek lazım. O sözü kayda almak lazım, kaydetmek lazım. Her emanet bir imtihan vesilesidir. Allah bize emaneti vermiş, imtihan etmek için. Dünyada bizi imtihan edecek, ahirette hesap diyoruz ya. Yani gel bakalım deyip bizi orada sınava tabi tutmayacak. Sınav burada. Orada sonuçlar açıklanacak. Yani itirazlar var. Bazı itirazları değerlendirecek Allah. Ben yapmadım diyenlerin ifadelerini dinleyecek, gerekçelerini dinleyecek. Ama asıl imtihan burada. Neyle imtihan olacağız? Emanetlerle. Ne emanet? Her emanet. Yediğin helalden dahi sorulacak. Ya ben bunu helal kazandım, helal yoldan topladım, biriktirdim, helalde de harcadım Allah yolunda. Bundan da hesaba sorulacak. Yani kaçış yok. Buradayken imtihan edilecek, imtihan, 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 imtihan. Sonra orada sonuçlar açıklanacak. Falanca imtihanın sonucu diyecek Allah. Evet, ağızlar tutulacak, birden itirazlar başlayacak. Eller, ayaklar konuşacak. Dile gelecek. Nasıl konuşacak? Allah konuşturacak. Allah konuşturacak. Onlar inkar edemeyecekler. Demek ki Allah beyni dumura uğratacak. O an yarattığı, tekrar yarattığı o aklı durduracak, ağzı susturacak. Ondan sonra da diyecek ki ayaklara, ellere konuş. İtiraflar başlayacak. Hele orada en enteresan, bütün okuduğumuz hadis-i şeriflerden, ayet-i kerimeler içinde şunu diyebiliyoruz. Orada müthiş satışlar başlayacak. Aman ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi orada dile düşürme ya Rabbi.
Amin.
Kul hakkıyla karşına çıkarma ya Rabbi.
Amin.
Cümle sıkıntıları, özellikle kul hakkıyla ilgili sıkıntıları ya Rabbi yaşıyorken, henüz hayattayken gidermeyi, yok etmeyi, telafi etmeyi nasip et ya Rabbi.
Amin.
İşte orada satışlar başlıyor. Evlat babasını satacak. Diyecek ki bunun yüzünden ben namaz kılmadım diyecek. Kaldırmadı beni. Anlatmadı bana. Namazın ne olduğunu bilmiyordum bile diyecek. Tabii şu anda bu ülkede namaz nedir, alnı secdeye gitmemiş babalar var, anneler var, dedeler, neneler var. Bunların çocukları bunlardan orada şikayetçi olacak. Millet birbirini görüp kaçmaya başlayacak.
Benden şikayetçi olacak. Bunun hakkını yemiştim. Bu benden davacı olur diye korkusuyla kaçacak. Orası çok değişik bir alem. Öyle bir anlatıyor ki Allah Kur'an'da, din günü diyor, din günü. Sen nereden bileceksin diyor Habibine. Din gününün ne olduğunu bilir misin sen diyor. Ama adrake ma yevmüddin. Sümme ma adrake ma yevmüddin. Sen o din günün ne olduğunu nereden bilirsin diyor. Öyle bir gün. Öyle bir gün oraya hazırlanmak lazım. Bütün emanetlere dikkat etmek, bütün emanetlerin farkında olmak lazım. Bu bana emanet. Bu bana Allah'tan emanet deyip farkında olmak lazım. Farkında olursa insan, o farkındalık insanı sınavını kolaylaştırıyor. Yerken lokmana dikkat ediyorsun. Alırken dikkat ediyorsun. Satarken dikkat ediyorsun. O farkındalığı Allah hepimize nasip etsin. Amin. Neymiş kardeşlerim? Her emanet bir imtihan vesilesidir. Mutlaka o emaneti veren Allah, o nimeti veren Allah onunla bizi sınayacak, deneyecek. Onun için veriyor demektir. Öyle ayet-i kerimede dün okuduk işte. Ahzab suresi olsa gerek. Ha hocam?
Evet.
O ayetlerde Allah öyle buyuruyor. Bir emanet ki yer gök kabul etmemiş, dağlar taşlar kabul etmemiş, insan kabul etmiş. Bitti. Ondan sonrası o emanetin sahibi gibi davranmak zorunda insan. Böyle olmazsa ne olur? Ayırt ederiz diyor Allah biz. Münafıkları, kafirleri, müşrikleri, müminleri ayırt edeceğiz. Neyle? Bu ayet doğrultusunda bahsettiğimiz, işaret ettiğimiz emanetle imtihan edeceğiz. Oradan ayıracağız. Ya Rabbi, emanete riayet edenlerden et, emanete ihanet edenlerden etme ya Rabbi. Allah hepinizden razı olsun. Yola gidenler yolunuz açık olsun. İstirahat edenlere hayırlı istirahatler olsun. İşe gidenler varsa da hayırlı işler olsun. Evet Ahmet Efendi.